Bir televizyon kanalının yemek programında verilen 5 farklı yöreye ait 11 yemek tarifi aşağıda verilmiştir. Elazığ yöresinden içli köfte, harput köfte, sırım, Antep yöresinden palamut güveç, keşkek, İzmir yöresinden boyoz, kumru, Trabzon yöresinden hamsi tava, mıhlama, Adana yöresinden sini köftesi, Adana kebap. Bu yemek tariflerinin verilme sırasıyla ilgili şunlar bilinmektedir. Her tarif yalnızca bir kez verilmiştir. İlk sırada sırım, 5. sırada hamsi tava, son sırada kumru yemeklerinin tarifi verilmiştir. Trabzon yemekleri arka arkaya verilmiştir. Palamut güveç tarifinden bir önce ve bir sonra verilen yemekler sini köftesi ve mıhlamadır. 3. ve 7. sırada aynı yöreden yemekler verilmiştir. Birinci önermede her tarifin yalnızca bir kez verildiği belirtilmiştir. İkinci önermede ilk sırada sırım, 5. sırada hamsi tava, son sırada kumru yemeklerinin tarifi verilmiştir. Bilgisi kesindir. Bu bilgiler tabloda verilen numaralara yöre adları ile beraber yazılmalıdır. Tabloya yerleşen yemeklerin adları bilgi karmaşasına sebep olmamak için yukarıda çizilmelidir. Üçüncü önermede Trabzon yemekleri arka arkaya verilmiştir dendiği için dördüncü ya da altıncı sıra Trabzon yemeği olan mıhlamadır. Dördüncü önermede palamut güveç tarifinden bir önce ve bir sonra verilen yemekler sini köftesi ve mıhlamadır bilgisi bu üç yemekle ilgili şu iki blok ihtimalini ortaya çıkarır. Bu üçlü blok eğer bu şekilde sıralanırsa gelebileceği sıralar ikinci, üçüncü ve dördüncü sıralardır. Bu üçlü blok eğer bu şekilde sıralanırsa gelebileceği sıralar 6., 7. ve 8. sıralardır. Beşinci önermede 3. ve 7. sırada aynı yöreden yemekler verilmiştir dendiği için 3. ve 7. sıra arasına bir okla birliktelik işareti koyulur. 3. ve 7. sıradaki yemekler her iki olasılıkta da Antep yöresine aittir. Çünkü birinci olasılıkta 3. sıraya palamut güveci geldiğinden ve palamut güveci Antep yöresine ait olduğundan 7. sıraya da Antep yöresinden keşkek yazılır. İkinci olasılıkta da palamut güveci 7. sıraya geldiğinden 3. sıraya Antep yöresine ait keşkek yazılır.
Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? İkinci sırada Adana yöresine ait bir yemek tarifi verilmiştir. Birinci olasılıkta Adana yöresine ait sini köftesi olduğu görülür. Ancak ikinci olasılık için bu bilgi kesin değildir. Üçüncü ve yedinci sırada verilen yemek tarifleri Antep yöresine aittir. Evet, hem birinci olasılıkta hem de ikinci olasılıkta üçüncü ve yedinci sırada Antep yöresine ait yemekler olduğu görülmektedir. Bu bilgi kesinlikle doğrudur. Dördüncü sırada mıhlama tarifi verilmiştir. Bu bilgi birinci olasılık için doğrudur. Ancak ikinci olasılık için doğru bir bilgi değildir. Altıncı sırada Adana kebap tarifi verilmiştir. Birinci ve ikinci olasılıklarda da Adana kebabın olmadığı görülmektedir altıncı sırada. Yedinci sırada palamut güveç tarifi verilmiştir. İkinci olasılıkta yedinci sırada palamut güveç tarifinin olduğu görülür. Ancak birinci olasılıkta yedinci sırada palamut güveç değil keşkek olduğu görülmektedir. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? İkinci sırada harput köftesi tarifi verilmiştir. İkinci olasılıkta ikinci sırada harput köftesinin olabilme olasılığı vardır. Kesinlikle yanlış olan bir bilgi değildir. İkinci sırada Adana kebap tarifi verilmiştir. Yine ikinci olasılıkta ikinci sıraya Adana kebap gelebilir. Bu da kesinlikle yanlış olan bir bilgi değildir. Üçüncü sırada keşkek tarifi verilmiştir. İkinci olasılıkta üçüncü sırada keşkek tarifinin olabildiğini görmekteyiz. Bu da kesinlikle yanlış değildir. Dokuzuncu sırada Elazığ yöresine ait bir yemek tarifi verilmiştir. Ve her iki ihtimalde de 9. sıraya Elazığ yöresine ait bir yemek gelebilir. 10. sırada sini köftesi tarifi verilmiştir bilgisi kesinlikle yanlıştır. Hem birinci olasılıkta hem de ikinci olasılıkta sini köftesinin yeri bellidir. Doğru cevap E seçeneğidir.